Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir daha hoş geldiniz kanalımıza. İnşallah hepiniz iyisiniz. Ne diyeyim arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir yarım saat oldu. Taş topladım. Daha taş topluyorum. Evinin yan tarafına depo depo kullanacağım. Arkadaşlar biraz ileride Kayabahçe dediğimiz yer var. Bizim bahçe. Bu evinin, pardon, bu evi değil. İleride beşi var arkadaşlar. O besinin bu kısmı arkadaşlar. Bizim bahçemiz Kayabahçe dediğim yer. Yedim gibi arkadaşlar. Taşlaşımda ufak tefek büyük küçük yine meydana atıyoruz ve topluyorum arkadaşlar. Babam öbür bahçede orada yer asıltırmaya çalışıyor arkadaşlar. Burada bir kısmı arpa buğday biçti. Bir kısmı biçmemişler arkadaşlar. Daha biçecekler ya. Daha, daha var. Tam bitmedi. Hemen hemen yarısı yarısı kadar bitirdiler arkadaşlar. Arabaya da buğday biçmeye. Böyle böyle toplayıp gideceğim arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar tek başıma olmak çok zor. Tek başıma toplamak etmek. Arkadaşlar telefonu biraz yenilendirdim. Bir arkadaşımın telefonu var, arkadaşı telefonu vardı. Yeni sıfır dibi. Düştüğün çok diyorsan baktı. Telefonun düştüğü kullandı. Kedisinin telefonu alırken bana sattı. Bana bana ver dedim. Şimdi telefonun yeni telefonumu çekiyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Kameranın görüntüsünü, açısını inşallah beğenirsiniz.
Arkadaşlar dediğim gibi bir yerden taş topluyorum ki evin temelinin senecisin diye. Elime kadar toplamaya çalışacağım. Geçen hafta gübre attım, anlattım arkadaşlar. Ağaçlara gübre attım. yirmi dört saat su aktırdım arkadaşlar. Bura Kayabaşı dediğim yer bura. on iki saat yakın, on iki saat değil de sekiz saate yakın su aktırdım. Öbür tarafa yirmi dört saat, yirmi saat yakın aktı. İkisi de iyi suladım, iyi su verdim. Ki arkadaşlar tam ağaç, ağaç, ağaçlar kendini tam densin, kendini toplasın diye. Arkadaşlar çalışırken konuşmak çok zor ya. Elimden gelene kadar büyük büyük taş almaya çalışıyorum arkadaşlar. Zorlanıyorum tek elle yapma etmeye. Arkadaşlar hemen hemen topladım ya. Bir kısmını topladım. Şimdi eve doğru gidiyorum. <coughs> Susa, susamışım. Boğazım, dudağım kurudu. Yanımda su almadım. Yine diğer bacım Kayabaşı'nın dediğim yer, Kayabaşı'nın anahtarını unutmasaydım. Oradaki, oradaki bütün taşları didere çektim. Ama olmadı. Böyle yaptım. Şimdi eve doğru gideceğim. Öbür bahçeye. Yukarı bahçeye arkadaşlar. Bir taş durdum arkadaşlar. Benim için bir taş bir taştı arkadaşlar. Heh, İki tane alalım. İki tane taş olsun.
Mesela böyle arkadaşlar. Buradan taş topladım. Taş, taş, taş topluyorum arkadaşlar. Ki öbür taraf şey, yani da depo yeri yapma niyetim var. Arkadaşlar. Onun için ne kadar taş toplayabilsem o kadar karım var dedim. Orada toplayabildim. Bir daha yirmi, bir daha delirim, bir daha taş toplarım. Arkadaşlar. Taş toplamam değilim. Taş toplatırım. Ki ne kadar çok deniz iyi taş toplayabilsem depo yere ne kadar deniz tutarsam orada benim karım var arkadaşlar. Mesela böyle arkadaşlar. Çok toplayamadım. Dediğim gibi tektim. Arkadaşlar bu kadar toprağa bindim. Hava çok sıcak. otuz beş otuz altı derece hararet var. Susuzluktan öldüm. Su yanında ağaçlar da dayan arkadaşlar. O su beş dakika sonra çok sıcak olur. Kaynar ve su, o su çabuk biter arkadaşlar. Orada sıcaklık var. Artık yarın öbür gün otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuza çıkar arkadaşlar. kırka yakın olmaya başlar. Şimdilik değil de şimdilik hava otuz üç, otuz dört filan. Arkadaşlar dediğim gibi şey, köprü attım ağaçlara biraz, onlar kedinin değsin. Vitamin dibi arkadaşlar. Vitamin attım. Nasıl portakal, yumurta yiyorsak onlar da onlar da öyle ihtiyaçları var arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Bu video bile olacak. İnşallah güzel video olmuştur. Arkadaşlar. Çok konuşacaklarım var. Valla konuşacağım da çok planlarım var. Tek tek alınsam yirmi dakika tutar arkadaşlar. yirmi yirmi beş dakika. İstiyorsanız yorumda belirtin. Dakika o saat bir şey olmaz. İsteyenler filan diyebilirsiniz ya da kısa kısaltabilirim arkadaşlar. Size bağlı. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.